Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Batuhan'la birlikte tekrardan Kral Vezir çekiyoruz. Batuhan hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın Halil?
Kanka nasılsın? Ben iyiyim, sen nasılsın?
Ben çok iyiyim.
Aynen.
Yani çok çok iyiyim açıkçası.
Aynen.
Seni sormalı.
Kanka ben de iyiyim ama bugün var ya Kral Vezir'de sen çıkarsan ben bırakacağım abi, bir daha çekmeyeceğim.
<laughs>
Ben çıkarsam hesabının içinden geçeceğim. Peşin peşin söyleyeyim.
Valla Halil, o kadar emin konuşma. Şimdi senin 50 milyon ZP'n var. Bugün onu da harcasam.
Kanka bir şeyim kalmadı ya. Ama dur, daha belli değil. Ben de çıkabilirim. Bu arada arkadaşlar Batuhan'la bir kral vezir çektik. Kendisi kral çıktı.
Evet.
Kanalıma herhalde yarın yüklenecek.
Evet.
Yani ben bu videoyu atıyorum. Benden sonra gün atıyor arkadaşlar. Kral çıkmıştı. Bu videoda da kral çıkarsa ben harbiden işi bırakacağım artık. Hesap senin olsun diyeceğim.
<laughs>
Ama ben çıkarsam ah ah anlatamıyorum. Bak ne yapacağım. Bak kısmet olmadı değil mi? Bak ne yapacağım. Ahmet abiler, maviler, yorumlar.
Valla Halil. Valla Halil. Senden zaten bir kere geçtim ben içinden. Bir daha geçmeyi düşünüyorum. İnşallah bakalım çıkarsa tabii.
Kanka bakalım o zaman hazır mısın?
Bu arada gençler, hani biz bunu yapıyoruz ama böyle üzülmenize, darılmanıza falan gerek yok.
Aynen.
Bu bir oyun sonuçta. Bakalım kim çıkarsa o onunkinin içinden geçiyor.
Öyle olacak.
Konu zaten bu inşallah. Tabii ben çıkarım.
Aynen, bu kral vezir.
<laughs>
Şimdi kimse belli değil arkadaşlar. Mesela ben çıktım veya Batuhan çıktı. Kimse darılmasın abi. Çünkü bu kral vezir hesabında her şeyi iade edebilirim.
Bu arada gençler videoya like atmayı da unutmayın.
Aynen, bir beğenirseniz.
Yorumlar kısmına da güzel içerik fikirlerinizi bekliyoruz.
Aynen. Bu değil, kral vezir değil de bunun gibi ne tarz içerikler varsa aklınızda yorumlara belirtin. Biz de çekeriz tekrardan iki kişilik.
Evet.
Şimdi kanka hazır mısın?
Değilim.
Ben hazırım çünkü ya bir dakika, Emir konuşuyorum da ve Emin konuşuyorum da ya çıkamazsam?
<laughs> Valla bence zaten ben bugün şansım üstümde.
Abi harbi üzülürüm çıkamazsam.
Bir kere oldum bir daha olurum diye düşünüyorum.
Kanka acaba nasıl edeyim ya? Başlayalım o zaman, gel. Gel biraz şuraya gel.
Direkt başlayalım mı? Bak, emin misin?
Başlayalım abi. Eminim abi.
Emin misin?
Aynen. Ama çıkmayı çok istiyorum ya.
Seni tek hareketimle tuş edeceğim. İyi izle.
Tamam, bekliyorum.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ettin şu an. Bak ben sana demiştim. Bak kestim. Abi bir konuşmak istemiyorum.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki.
Kuantumlarımı iade ettin. Ama şu an var ya, gir hesabını. Hemen gir hesabını. Gir abi gel.
Benim bir işim... Aa, babam arıyor.
<laughs> Kanka gel.
Benim işim çıktı.
Gel. Gel gel, hesabını gireceksin. Kaçmakla olmuyor, gel. Arkadaşlar şimdi izleyin abi, bak neler neler olacak. Şimdi hesabını gir kanka. Evet. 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 Şimdi Batuhan gitti kardeşim hesabın. Arkadaşlar ben bu videoyu bugün atıyorum. Yarın da Batuhan'ın kanalında izleyin. Neler neler yaptın ama darılmadım. Demiştim kral olacağım. İlk başta emin konuştum çünkü inanıyordum abi.
İnanıyordum. Bir de diyorsun ki tek tuşla hamle yaparım. Şu an yaptın kanka.
Valla Halil gün gelir tavuk döner, horoz şey olur, samanlık seyranlık olur.
Kanka dönsün, ben bugün işimi halledeyim de. <laughs>
Bilgin olsun da yani. Sonra yani vay vatan, vay hesap bilmem ne.
Kanka şimdi öyle değil abi. İlk başta bir ürünlere girelim. Takma değiştirici varmış. Captain ATX'ti değil mi o? Captain. Ahmet abiye canım yazmıştım ben de. Şu an bak ben ne yapacağım. Bu ne ya kardeş, donuyor.
<laughs>
Hadi açıl. Bak bak bak, açılmıyor. Şimdi oyun atarsa.
İşte hesap ben yani Halil biliyorsun. Benim hesabım beni seviyor.
Kanka ciddi mi açılmıyor lan? Ne oldu buna böyle?
<laughs>
Oğlum oyun atacak ha, bak ben eminim.
Benim hesabım beni seviyor.
Heh. Şimdi bu mesaj ne ya?
Heh.
Şimdi yaz oluyordu değil mi?
Heh.
Alıcı Captain
Caprayın. O Caprayın sıkıntı yok.
Captain ATX böyle değil mi?
AXT aynen.
<laughs> ATX. Şimdi
Kardeşim ne yapacağım? Beni şimdi hiç Zula'nın... Oğlum bak beni papaz etme Ahmet abiyle.
ne ya ne? Ben de papaz oldum. Ben etiket oldum. Instagram'da etiket oldum.
<laughs> Ne selam canım lan? Bu adam mesajları okuyor abi, hatırlıyorsun.
<laughs> Okuyor biliyorum. Benim mesajımı okumuştu. Net gördüm ben Instagram'da. Bana yumruk işareti attı. Bak başlık iyi mi sence? Selam canım, bakar mısın? Önemli.
Canımı sil.
Yok yok yok. Ahmet abi diyelim. Ahmet abi.
Heh tamam.
Canımsın. Lütfen abi Allah rızası için bana para ver.
Bana para ver. Paramı ver.
<laughs>
<laughs>
Ve altın ver, silah ver. Atıyorum kanka. Ahmet abi canımsın. Lütfen abi Allah rızası için bana paramı ver. Altın ver, silah ver. Gönderdim kanka.
Tamam. Ban yedim.
Dur dur dur. Aa girmiyor.
Teşekkür ederim kardeşim.
Bir anonstan başlayalım ya. Anons nasıl yazılıyor? Ha şuradan.
Anons.
Pro 1'de yazalım
Beni el aleme rezil mi edeceksin Zula'ya?
ya. Şimdi ne yazabiliriz? Bu alemin kralı Halil Örenler abimdir. Bilginiz olsun. <laughs> Kanka bu çok koydu lan, bana da koydu. Yapmayacağım ya da yapacağım, boşver. Şimdi bu alemin hani yazmadın aga be, kısmet olmadı, takipçiler diyecek abi hesabın çalınmış. Bu alemin kralı Halil Örenler abimdir, bilginiz olsun dedim. Nasıl kanka, ama iyi değil mi? Abi Ahmet abi merak ediyorum ya, sana ne diyecek? Paramı ver dedin, altın istedin, yalvardın. Son bir tane daha yapayım yeter.
Kısmet Lox sana istek attı.
Ya beni el aleme rezil ettin.
Kral. Kralım. Halil abim. Canım abim. Yapacağım. Yeter. Boşuna para harcıyorum. Şimdi Batuhan sana soruyorum. İsmini şimdi mi değiştireyim yoksa videonun sonuna mı?
Sonra değiştir ya, videonun sonunda değiştir.
Tamam o zaman sen nasıl istersen
Değiştirmesen daha iyi olur tabii ama.
değiştireceğim kanka bunlar.
Bak hep benim taktiklerimi çalıyorsun bak hep.
Kralım, kralım. Senin taktiklerini yerim. <laughs> Buna zepe gitmez. Bak şimdi sana bir iyilik yapayım mı? Bu harbiden iyilik olacak kanka.
Ha, yap.
Bu çok iyilik olacak. Senin en sevdiğin deste bu değil mi?
Evet.
En sevdiğin desteği çatır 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 yayında açarsın bol bol.
<laughs> Bitiremezsin ki onu. <laughs>
Bitiririm bak. 117, 116. Abi bitmiyor bu. Daha sert bir şey yok mu ya? Kanka mesela şöyle bir sınırsız alayım.
Oğlum bak çıkmıyor zaten. Boş yere zayi 50.000 za gitti şu an Halil.
50.000 za. Kanka çok. Bu ne Yıldız? Sen Zula Pass'i tamamladın mı?
Tamamladım. Oğlum boşa gidecek. Alma alma.
Ciddiyim bu şey. Zula Pass yenilendi mi bunu kullanırsın kardeşim. Boşa gidecek diye bir şey yok.
3 ay onu mu bekleyeceğim?
1600.
Zaten bir de erteliyorlar 2 ay 5 ay.
<laughs> Sen bu setleri aldın mı? Bak bu setler alınmalı bence. Ciddiyim alınmalı. Bu arada şey olmasın. Süngü. Yükselme seti.
Oğlum ben zaten silahlarımı yükselttim.
Kanka. <laughs> Kanka 1500 kalsın.
Baksana kaç bin demir var. Daha ne yükseltme seti ya?
Oha az lan bu.
Ne hazır?
Kanka şimdi bu kral vezir tamam mı? Kralım diyeceksin bana videosunda. <laughs> Aldım o 200 tane lan.
Ne kralım ya?
Oğlum yazık günah değil mi lan?
Hayır, hayır, hayır!
600. <laughs>
Oha 650 bin.
Kanka ben de korktum da ucuzunu alacağım. 350 binliğini alacağım.
Oğlum bir işe yaramıyor. 350 bin tek kalemde harcadım.
Kanka bak hangisiydi? Neredeydi o 350 binlik? <laughs> Tek kalem bak. Bu muydu? 10 tane. Dur bir daha yine alıyordum ne bakayım.
Oğlum var ya kalp krizi geçiririm ha.
Oha 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin, 60 bin, 70 bin, 80 bin, 90 bin ve 100 bin demir aldım sana kanka.
Oğlum za gitti ya.
Kankacım niye aldım? Bir sor bana ya. Ya bir sor abi. Şurada artı 5 yok mu silahın bir tane?
Yok.
Hepsi mi artı 6?
Ha, ben basacağım kalanları da.
Spas.
Bastım bastım.
Yarın izleyin abi.
Sen bekle.
Kanka niye girmiyor la? Bu ne ya böyle? Arkadaşlar şimdi hesap ismini falan da değiştireceğim. Kuantumlara geçeceğiz daha. Bunlar başlangıç.
Ne demek başlangıç? Oğlum yetmedi mi daha?
Yok kanka daha bunlar ne?
Daha yetmedi mi o kadar zaman harcadın?
Bak şimdi artı bir geçtim. Ben burada bir Güç deneyeceğim kanka, izle. Oha, M4 Fatih. Bedavadan süngü de aldın yerime. İzle şimdi kanka. Artı 2. Arkadaşlar ben materyal aldım ya. Şimdi diyeceksin kralım teşekkür ederim. Çünkü neden bir sor. Artı 3 oldu.
Nereye diyorum ha kralım?
Oğlum ben niye bunları kullanmadım?
Materyalleri niye harcıyorsun oğlum?
Ben niye kullanmadım bunları? Artı tekte geç ha. İzle şimdi.
%98 ile bir de yakıyormuş.
Artı. Şimdi normalde bu yakıyordu, tamam mı?
Heh.
Yakıyordu.
Evet.
%60 falan oluyordu. Bunları da kullanmamıza gerek yok. Artı bir şey materyali, o yüzden de tek materyal.
Evet.
Ama gerek yok.
Oğlum niye kullanıyorsun zaten %100?
<laughs> Geçmezse.
Zaten benim şansım bu. Bu şekilde geçmez yani.
Geçmezse bir de %100'le var ya, gülerim sana, ne gülerim be. Artı 6'ya basacağım. Bu yüzden materyal bu işe yaradı. Bak bedavadan yakmadık hiç.
Bir tane XM8 için gitti 400 biz daha harcadı.
Şimdi. Evet şimdi bak senin hesap bir tık hızlı ya kanka sanki. Nerede oluyordu senin ana silah nerede ya? Kapat gözünü, al mouse'u. Kapat gözünü, kendi kuantumlarını kendine <laughs> iade edecek. Kapat kanka dur. Kapat, kapat, kapat. Seç. Seç kanka ama yok. Seç. Mehmet. Seç. Dur olmadı.
Heh tamam.
<laughs> Kanka ama sen bakıyorsun sayma.
<laughs>
Tamam, iki şans şansa bırakacağız şöyle. Kendim. Neye gitti? Oha M4A1 yemin ederim görmedim. Gitti. Altın kuantum.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Terminator var, altına gerek yok ki.
Ne altına gerek yok. Ben altın kullanıyorum. Ne Terminator?
Glock 18. Zula'nın en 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 iyi tabancasına bak ne çıkarttım. Bak burada teşekkür etmen lazım bana.
Oğlum seni döverim abi.
Ne? <laughs> Cidden kanka. M4A1 gitti, ne düşünüyorsun kanka?
Çok üşüyorum.
Oo benim Kar 98'ime içim acıdı lan. Yarın izleyin Batuhan'ın videosunu arkadaşlar. Kar 98 ne, spoiler vermeyeyim.
Oğlum yapma bari bir tane bırak. Avuk kalsın.
Av kalsın mı? AP gitsin.
Ha kalsın. Hayır hayır hayır.
Başka? AP gitsin ya. Sana bir şans veriyorum. AP.
M4 A1 kalsın.
Tamam, M4A1 yerine AP'yi ver, M468 ver. Şurada bir hile var bak. Hop. Uçtan. M4A1 gitti. 2 tane M4A1 kullandım.
Ben konuşmuyorum ya.
Kar 98. Bak Kar 98 abi demiştim arkadaşlar, darılmayın bak. Oha! Çok iyi değil mi lan? Batu yemin ederim iyi. Ben de çıkartamıyordum onu. Arkadaşlar şu an verdiklerimizden iyi gibi.
Nerede lan M4 A1 vermiş, M4 vermiş.
Abi altın kuantum vallahi ya. Şimdi geldik isim değiştirmeye. Kısmet olmalı değil mi? Aklımda vardı. Videoyu çekerken başında vardı bir tane arkadaşlar.
Ne?
Bahtım kara.
İyi ki yanlış bir isim seçtin, olmayacak.
Niye?
<laughs> Tamama bas. <laughs>
Nasıl oluyor? Niye oluyor ya böyle?
Ne yaparız? Bu ne oğlum?
Kralım Halil.
Geçersiz bir isim.
Hayır.
<laughs>
Buldum kanka.
Al işte.
Oo, Kralım Halil. Kralım Halil koydum. Nasıl? Aga be, kısmet olmadı gitti.
Bekle bekle, kim kimin kralı olacak bekle sen.
Tamam. Bence yeterli kanka bu kadar. Daha ne yapmamı istersin? Bence bir şey yapmayayım, yeter. Zaten arkadaşlar gerçekten bir şey yapmadım şu an.
Halil sen hesabı bitirdim dedin mi?
Yok.
Bir bitirdim bitirdim demeni bekliyorum da.
Daha bitmedi. Şunları da açayım. Sana şu son kasayı da açayım. 30 günlük al sınırsız, hayırlı olsun. Çıktı abi. Bak çıkıyor abi, sınırsız çıkacak.
Al çıktı şu an bak.
Oo, süper XP. Dur bize sınırsız valet.
Ya oğlum boş şeyleri alıyorsun.
Bunlar değerlenecek yakında. Bunların öyle bir şeyi var ki kanka bak.
Ya bırak ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel değerlenecek. Abi bir sınırsız çıkarsan affeder misin beni?
Affetmem.
Tamam. Ne yapsam affedersin? Bana onu söyle, onu yapacağım hesabında.
Ha? Ben bir dahaki kral vezirde seni çok güzel affedeceğim. Hiç sıkıntı yok kardeşim.
Bu arada sana bu videoya özel bir sürpriz yapacağım.
Ha.
Şimdi karakterlerine tıkladım. Hepsi şeyli zaten senin karakterler.
Ha.
Sınırsız yok görmüş olduğum gibi. Benim elimde bir Uğur var kanka, sınırsız çıkıyor. İnanmıyorsun şu anda, fark ediyorum.
Karakter.
Aynen.
Gene zaman harcıyor ya.
Tamam hadi hadi bundan alalım. Kanka sınırsıza tek atıyorum yeter. 5 tane açacağım, 15 tane aldım, o da çıksın diye. Hazır mısın? Bak inanmıyorsun şu an değil mi?
Hazırım.
İzle şimdi sınırsızı. İzle.
Bir gün.
İzle. İzle.
Bir gün. Hayır izliyorum.
Hissediyorum abi, geliyor. Geliyor şu anda bak, sınırsız geliyor.
Kokusu geliyor değil mi?
Ya, geliyor, yok yok yok, geliyor geliyor, izle.
Koku var.
Koku değil bak, izle.
Sınırsızın kokusu.
Geliyor geliyor. Hangisini istiyorsun, çabuk söyle. Çabuk söyle.
Zeynep.
Tamam Zeynep geliyor. Bak 7 günlük çıktı. Bir günlük, hadi Zeynep gel. Zeynep geliyor.
Bak ben sana geleceğim.
Al işte sınırsız geldi. Al işte. Sana dedim sınırsız çıkartıyorum ben. Sen inanmadın benden dedin, lay lay lom yaptım. Çıktı.
<laughs>
Nasıl? İyi mi? Dedim elimde bir şey var dedim sana. Zeynep'in abisini çıkarttım sana. İyi mi kanka?
Teşekkür etmen lazım. Altınlar geliyor.
Kardeşim ben yine de sana hala çok dargınım.
Ya kanka ne? Tamam bekle ya, bekle bekle. Bekle sana Zeynep'ini çıkartayım da darılma bana. Son açışım bu arada 17 tane.
Tam bir tane eğer bir daha çıkarsa affederim.
Zeynep mi çıkartırsam?
Heh.
Tamam. Arkadaşlar duydunuz, çıkartırsam affediyormuş beni.
Ama çıkartamaz.
Geliyor abi bak, dur hislerimi kullanıyorum. Sen de gelmiyor.
Adam sınırsız şerim şans çıkardı lan.
Sen de gelmiyorum gelmiyorum söyle.
Video gençler güzel bir like atalım.
Aynen. Sen de gelmiyor gelmiyor söyle. Geliyor bak, geliyor. Geliyor bak, izle, geliyor. Bak bak geliyor bak. Öyle yapman lazım. Biraz daha enerjik ol. Geliyor geliyor. 7 günlük bak, al sınırsız.
<laughs> Gelmiyor. Ya.
Geliyor 30 bak, sınırsız sınırsız.
Ya gelmiyor.
Sınırsız Elena mı? Elena mı?
Bırak bırak bu işleri bırak.
Çıkıyor kanka, izle.
Bırak bırak. Nereye geliyor?
Zeynep geliyor, izle.
Ben sana geleceğim bak. Açma artık.
Bak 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 bak, geliyor geliyor.
Ha geldi bak geldi.
Hadi Zeynep. Hadi Zeynep, sana inanıyorum. Hadi be. Zeynep'im hadi.
Geldi.
Bir günlük geldi.
<laughs>
<laughs> 5 yıldız. En son kaç yıldızdı bu?
Açma açma bari gelecek şeye.
100 yıldız. 10 yıldız.
İşime yaramıyor Halil kardeşim.
E bunları ne yapacaksın?
İşte kalsın bari gelecek sezona saklayayım.
Yeter tamam. Kanka bu kadar yeter. Ben çok oynadım. Arkadaşlar bir şey demek istiyor musun son kez?
Yok bir şey demek istemiyorum.
Sınırsızın hayırlı olsun. Şöyle görmüş olduğunuz kullandım.
Eyvallah sağ ol.
Altınları yükleyip tekrar dizersin hesabı, zaten bir şey değil, sınırsız oldu. İyi abi, bununla yayında oyna. Yayında lütfen bir el oyna, sonra değiştir ismi. Kralım Halil diye böyle bir şey.
Ya bırak ya.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Şöyle abone olmayı unutmayın. Bu seri devam edecek Kral Vezir. Hani ben onun içinden geçiyorum, o benim içinden geçiyor.
Aynen öyle, sıkıntı yok. Ben darılmadım, üzülmedim ama.
Aynen.
Ya üzüldüm ama sıkıntı yok.
Ama işte bu Kral Vezir.
Devran döner sevgili Halil kardeşim.
Dönsün aga.
<laughs>
Burada mutlaka bir seri arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Evet.
O zaman şöyle videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Batuhan'ın kanalda açıklamada hem video yapmış olacak, bir de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın oraya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.